iki bin yirmi üç Volta futbolu serimiz başlıyor arkadaşlar. Fifa yirmi üçte artık Volta futbolunda üçe üç, dörde dört, kalecisiz ve futsal maçlarımızla yeni serilerimiz başlıyor. İlk maçımız Dünya Karması bir takımıyla başladık arkadaşlar. Kalede Edwin Vandersar, savunmada Roberto Carlos, Cafu, ileride ise Zinedine Zidane ve Ronaldinho var arkadaşlar. Zidane. Orta Carlos'a gelmedi. Evet, rakibimiz de karma bir kadro. Dixon, Roberts, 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 Cafu. Daha önceden biliyorsunuz arkadaşlar, bu serimizi FIFA yirmide yapıyorduk ve artık yirmi üçte daha böyle klas topçularla yapacağız. Cafu ve durum bir sıfır. Roberts, Ronaldinho, Cafu. Tabi Ronaldinho'yu da böyle minyatür halı sahalarda izlemek ayrı bir şey. Onunla oynamak. Carlos, Roberto Carlos. FIFA yirmi üçün yeni özelliklerinden birisi olan sert şutlar özelliğiyle muhteşem bir gol. Sağ doksana resmen çiviledi Roberto Carlos. Kent, Dixon. Tekrar Kent. Roberts'a gelmedi. Şimdi Roberts. İyi bir pozisyon. Roberto Carlos. Evet, gerçekten karşısında efsanevi bir kadro olduğu için bu takım da çok şanssız bir takım olarak tarihe geçiyor. Zinedine Zidane, Carlos. Şimdi Zidane. Zidane bir deneme. Bu arada kale boş. Ronaldinho. Evet, o da çok özlenen bir isim. Brezilya milli takımının gelmiş geçmiş en klas isimlerinden birisi. Zidane. Zidane top direkte patladı. Evet, şu anki skorumuz ilk yarıda üç sıfır. Efsanevi bir skor çıkar mı acaba? Volta futbol tarihine göre bakacağız. Bu arada bir şut daha Carlos'tan sekti. Kent orta, Ronaldinho, Vandersar. Cafu.
Cafu'nun baskısı var. Kaydı. Kale boş bu arada. Zidane. Roberto Carlos'u aşan top. Ronaldinho savunma yapıyor şu anda. Dixon. Dixon. Kalecisine kadar döndü. Kent. Dixon. Pası kötü yere. Zidane topu kaldırıyor. Cafu. Ronaldinho. Ronaldinho elini alır gibi bir şeyler yaptı. Ronaldinho. Ronaldinho bıraktı. Pas geçmiyor Kent. Şimdi Carlos. Vandersar. Cafu. Ronaldinho. Roberto Carlos. Carlos kaleyi görünce fileleri her zaman delebilecek bir yetenekte. Gerçekten efsane bir sol ayak. Muhteşem bir gol. Evet, dört sıfır oldu arkadaşlar. Rakip direniyor. Kent Dixon'a gönderdi. Bir şut Vandersar. Evet, ilk yarı bitiyor. Gerçekten efsanevi bir kadro. Bu dünya karması bir kadromuz. Ee, dünya karması iki, üç, dört, beş olarak daha birçok yıldızı sizlerle buluşturacağız arkadaşlar. İkinci yarı başlıyor. Ve farklı sahalarda oynayacağız. Farklı şartlarda ve kurallarda oynayacağız arkadaşlar. Bu arada sadece eski yıldızlarla oynamıyoruz. Ee, güncel yıldızlar ve lig takımlarımızla da oynayacağız. Türk Ligi. Evet, orta. Bir kafa. Top direkte patladı. Şimdi bir deneme daha Vandersar. Cafu. Cafu. Ronaldinho. Zidane. Zinedine Zidane. Ronaldinho. Zidane. Roberto Carlos. Gene kaleyi gördü ama vurmadı bu sefer. Orta denemesi. Bu arada tuhaf hareketler ve büyük bir hata. Cafu bugün çok denedi ve golünü de attı bir savunma oyuncusu olmasına rağmen. Tabii onlar sıradan bir savunma oyuncusu değil arkadaşlar. Yılların en klas isimlerinden bu arada Vandersar, şık hareketler, Ronaldinho, Cafu, Cafu gönderdi, Zidane, Zidane, dener mi oradan bir şeyler, Zidane muhteşem pas, Zidane pas kendine oldu resmen.
Arka tarafa Ronaldinho'ya doğru. Top sekti Roberts. Çok açtı ayağından. Ronaldinho. Carlos. Roberto Carlos. Ronaldinho. Ronaldinho. Rakibini bekledi. Ronaldinho bir topuk denemesi ama Carlos görmedi. Şimdi bir pozisyon, şut Vandersar. Evet, şu anda skor beş sıfır ve bir buçuk dakikalık bir süre kaldı. Zidane. Cafu. Cafu. Güzel pozisyon Ronaldinho. Zidane. Vandersar. Bu arada arkadaşlar yani şunu da söyleyeyim. Amatörde falan oynamıyoruz. Oyuncuların güçleri çok yüksek olduğu için böyle bir profesyonellik ortaya çıkıyor. Bir de Volta futbolunu iki bin yirmide de oynuyorduk. Alıştık yani bu serüvene. Ronaldinho. Zidane. Baskı var. Zaten amatörde oynasaydık şu an skor on beş sıfır falandı. Zidane. Zinedine Zidane. Kaleciden de enteresan kurtarışlar. Roberts. Kent. Bu arada baskı var. Ronaldinho. Aslında Volta futbolunda bir oyuncu değişikliği olayı da gelse çok güzel olacak. Bu arada bir şut ve altı sıfır Zinedine Zidane. Evet, çok az sayıda da seyirci var arkadaşlar. Yeni statlar eklendi. <clears throat> Onlarla da maçlarımızı yapacağız. Vandersar. Van der Sar'dan bu arada güzel hareketler. Ronaldinho. Ronaldinho rakibini deli ediyor. Ronaldinho bir orta, bir kafa denemesi. Dixon son anlar artık. Şeref golü mü gelecek? Ama son saniyede maç bitiyor.